Selamlar millet, nasılsınız? İyisiniz umarım arkadaşlar. Yayınlara kısa bir ara vermiştik, geri döndük. Bilgisayarımız bozulmuştu. Ee, yapıldı, tekrardan geldi. Yani arkadaşlar şu chat için ekrana da gireyim. Hemen mesajlarınızı okuyarak başlayalım. Hoş geldiniz yeni gelenler. Aleykümselam cümleten. Selamlar arkadaşlar. Mami, Hüseyin Güler, Mahdiyev, Gri, Porçay, But, Burdurlu, Kuzgun, hoş geldiniz arkadaşlar. Siz de özlendiniz. Grup kodunu eee, şöyle chatte de yazayım ben. Sizle beraber oynamaya başlayalım. Aleykümselam arkadaşlar tekrardan. sekiz yüz doksan üç yedi yüz sekiz yetmiş dört arkadaşlar grup kodumuz. Buradan gelebilirsiniz. Ee, sıkıntı yok Kuzgun ya. Bilgisayar bozulmuştu. Bakalım bizden aktif olanlardan kim var? Aleykümselam Tom, hoş geldin. Abi bak sana bir şey yazacağım demiş. Biz şöyle bir maça girelim de. Enes Akbu abi özlettin kendine. Hoş geldin Enes. Bilgisayar bozulmuştu dediğim gibi Enes. Devam ediyoruz geri tekrardan. Bir zamanlar yoktuk bir demiş öldü şimdi de yazsınlar aga vuramıyoruz. <laughs> Hadi bakalım Kuzgun. Destansı aleykümselam hoş geldin. Devam ki. Umut Caner Atçı aleykümselam. Hoş geldin Umut Caner.
Bu arada şu hassasiyet ayarlarımız bu hayat bozulmuş yine her zamanki gibi. Bunu bir yapalım da. L D Player hala düzelmemiş bu arada. O kadar ara verdik, oynamadık. Hala hata veriyormuş.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time!
Niye donuyor? Tamam, sorun yok. Sabah uyandım elli aboneye ulaşmış. <laughs> Hayırlı olsun.
Watch out!
Abi hobi uygulamasını çeksene. Dediğini bil, uygulamayı bilmiyorum Bedirhan.
No mercy!
Kendi kendimizi öldürdük. Yo Red Boy sadece bozulmuştu, tamir oldu. Yeni değil yani, bir parçasında ekran kartında sıkıntı vardı. Ekran kartı yeni sadece.
Let's go!
Aleykümselam Nost, hoş geldin. Mehmet Lacar aleykümselam.
Target down!
Bakalım biraz elimiz soğuk. İyi, teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın Mehmet? Devam, yayınlara tekrardan başladık. Kısa bir ara vermiştik. Kaldığımız yerden devam. Öyle artık. Abi drop var. Hmm, şu an bakalım, aynen yayın kasıyor biraz. Bir dakika. İnternette sorun mu var acaba şu an? Aynen geri geldik Mehmet. Yo, internet iyi şu an, sıkıntı yok ama niye böyle acaba?
İnternetten olabilir. Ayarlayacağım bu donma olayını.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my
Bir de şu şekilde deneyelim arkadaşlar. Ee, donma olacak mı? Olursa tekrardan bir ayar daha yaparız. Uzun süredir yayın açmıyoruz. Ayarlar bozulmuş olabilir. Bakalım birazdan. Oyun topu bilgisayarım bozulmuştu.
Expired! Cover me!
O yüzden açmıyorduk ama bundan sonra devam yayınlara. Bir süre ara verdik. Ama devam. Evet, biraz düzelmiş olması lazım da yine hafif donuyor, ben de takip ediyorum yayını.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
İnternet kaynaklı onu bir diğer yayınlarda ayar çekeriz. Bugün yeni açtık yayını ya. Ayarları bozulmuştur büyük ihtimal.
The blue team is in the lead.
Abi çok kasıyor. Ne yapabiliriz internet? Bir saniye bakayım da birazdan ayar çekeceğim.
Killed! Expired!
İki kere geliyor ses. Ses iki kere mi geliyor? Bir dakika. Ses. Şu an donmaması lazım ama arkadaşlar internet şey yayının. Bir dakika. Aynen şu an donmaması lazım. Şu an düzelmiş olması lazım. Biraz bekleyin de.
Ha, evet. Donuyor hala demiş. Oyundan sonra bakalım tekrar.
Reloading!
Quit atalım ya. Yayın donuyor şu an. Bir dakika arkadaşlar, o zaman donuyorsa.
Clear!
Bakalım şöyle donma olacak mı? Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ya bugün internette bir sıkıntı var, onu düzeltmeye çalışıyoruz da.
Cover me!
Bir de şöyle deneyelim bakalım nasıl olacak. Bu ayarlarda biraz daha iyi gibi sanki.
The red team doesn't have a lot of time left.
Blue team victory.
Bakalım. Evet, donması biraz azaldı gibi. Ama hala donuyor. Şimdi komple düzelir arkadaşlar. Grup kodunu veriyorum gelmek isteyenler için. Biraz kalitesi düşük olur ama yayının şu an donmaz. sekiz yüz doksan yedi sıfır yetmiş yedi doksan üç. İnternet problemi düzelsin de ileride daha kaliteli yayınlar gelecek. Bugün sıkıntı var demek internette. Şu an donmaz. Grup kodundan gelebilirsiniz oynamak isteyen arkadaşlar.
Şu an sekiz RAM var. onu altı yedi sekize düşürdük RAM'i. Hoş. Evet, emülatörden oynuyorum Mehmet. Yeni gelenler hoş geldiniz. Evet Mehmet, emülatörden oynuyorum.
Cover me! Reloading!
Malik Tunuç aleykümselam. Kanalımızda var ee, nasıl indi oyunun. Oradan bakabilirsiniz.
Team match, let's go.
Hayır. Ali'ye o da yok.
First point for the red team! Enemy down!
Dar öldü.
Cover me! Nice shot! Reloading! No mercy!
Selamünaleyküm. Dönme. <laughs> Fare dönmüyor. Abi sen bir kez telefonla oynuyordun, şimdi niye emülatöre geçtin? Enes, telefondan uzun süreli yayınlar yapamıyoruz o yüzden. Bir de net olmuyor telefonda. Yani ee, bir de telefona alışkın değilim ben. Daha önce çok fazla oynamadım telefonda o yüzden. Aynen Bedir'im valla oynayamıyoruz.
Bring up voice chat.
Biraz alışmamız lazım tekrardan. Bir ay oldu herhalde ya. Bir ayda oynamıyoruz mu oyun? Buradan bakıyor adam. Bombayı kendi atıyor.
Target down!
Vallahi yayının kasmasını dur birazdan olmadı. Telefonun internetine bağlayıp oradan devam edelim. İnternette sıkıntı var şu an o yüzden.
Dead!
Bir birkaç maç daha atayım, sonra telefonun internetine bağlayıp size H D yayın açayım o zaman. Kendi evin internet düzenine kadar.
Killing spree for the red team!
Ne yapıyor bu adam ya?
Cover me!
Oğlum.
The red team's streak has just been terminated. Kill!
Selamünaleyküm.
Target down! Nice shot! Reloading!
Hala ölmedik oğlum, gelin bakalım. Aleykümselam, hoş geldin.
Target down!
Ahmet tekrardan.
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead. The blue team's streak has just been put to an end.
Oyundaki ismim Cerebrum yazmış. Muhammed sen Metin iki, Metin iki oyuncu musun? O Cerebrum Metin ikide vardı önceden öyle bir nick. Nasıl ölmüyorlar? Kan çıkıyor sadece. Cerebrum ha, Cerebrum. Vay Türk bilgisayar bozulmuştu, o yüzden açmıyorduk ama açacağız yayın.
Reloading! Killing spree for the red team!
Bağlantı yok mu dedi. Chat'e bakıyorum da.
The red team's streak has just been terminated. Cover me! Kill! Reloading! Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Atladı onlar.
Bu bir. Bu da iki.
Be careful! You're losing the game.
Halledeceğim arkadaşlar.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Bir dakika, bu maçtan çıkayım. O kasma işini halledeceğim. Telefon internetine bağlayacağım.
Expired! Cover me!
Yoksa kasıyor. Evin internetine sorun var şu an. Baksana git, gidiyor da yayın bazı. <laughs> Bilgisayar çöktü.
Kill!
Evet, klan alım yapıyoruz. Bazen ödüllü custom romlar oluyor. Onun kazananlarını alıyoruz. Bazen de oyundan beğendiklerimi alıyorum klana. Tut bakalım. Bence tuttu.
I need a weapon. No mercy! Reloading!
Red team victory!
Bir dakika. Yayın arkadaşlar tekrar kapatıp açayım. Düzgün bir yayın olsun. Şöyle bir de saniye. Yapacağım.